Merhaba çocuklar. Tartma problemleri 3. sayfamızda devam ediyorum. Burada işler biraz daha karışacak. Bu sayfa bir tık daha zor problemlerin olduğu bir sayfa. O yüzden çok daha dikkatle takip ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Tarlamızdan ilk gün 24 kilogram, ikinci gün ilk günden 16 kilogram fazla patates topladık. Bu patatesleri de 4 kilogramlık çuvallara koymak istersek kaç çuvala ihtiyacımız olacak? Peki bunu adım adım ilerletmek zorundayız. Öncelikle birinci gün ne yapmışız? 24 kilogram patates toplamışız. Devam ediyorum. İkinci gün ilk günden 16 kilogram fazla toplamışız. Yani ne demek? 24 ile 16'yı topluyorum. 40 kilogram toplamışız ikinci günümüzde. Ve bu patatesleri, birinci ve ikinci gün topladığımız patatesleri, önce bu patateslere bir bakalım ne kadarmış. Bu 64 kilogram eden iki günde topladığımız patatesleri 4 kilogramlık çuvallara koymak istersek, şimdi her bir çuvalımız 4 kilogram. Biz bunu 4, 4, 4, 4, 4 eşit olarak paylaştıracağız. Aklınıza hangi işlem olduğu geldi mi? Evet, haklısınız. Bölme işlemi yapmamız gerekiyor eşit parçalara ayırabilmek için. 6'nın içinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıktı 2. Yanına 4'ü indirdim. 24'ün içinde 4 6 kere var. 6 kere 4 24. Burada kalanım 0 ama soruyu yok etmek istemiyorum. Şöyle indireyim. Yani 16 adet çuvala ihtiyacım olacak demektir. İkinci sorum, 4 kilosu 20 lira olan patatesin 10 kilosu kaç lira eder? Şimdi 4 kilogramı 20 liraysa 1 kilogramı ne kadardır bunun? Bulabilir miyiz? 4 kilogramı 20 liraysa 4 kilogramına 20 lira verdiğimiz bir şey. 20'yi de 4'e bölersek değil mi? 1 kilogramını bulmuş olmaz mıyız? Evet, 20'yi 4'e bölüyorum. 1 kilogramı ne kadar? Önce bunu bir bulalım. Kaç TL'ymiş? 2'nin içinde 4 yok. 4 kere 5 20. Evet. 5 lira ediyormuş 1 kilosu. Bana neyi soruyor? 10 kilosunu soruyor. 10 kilogramını bulabilmek için ne yapacağım? 1 kilosunu 10 ile çarpacağım. 50 lira edecek. Geldik 3. sorumuza. 5 kilosu 15 TL olan 5 kilogramı 15 TL olan soğanlardan 8 kilogram almış. Ne kadar para verecek bulacağız. Ve pazarcıya 50 lira verdim. Kaç lira para üstü almalıyım? Şimdi burada yine yukarıda yaptığımız şeyi yapacağız. 5 kilogramı 15 liraysa 1 kilogramının ne kadar olduğunu nasıl buluyorduk? 15'i 5'e bölüyorduk. Bölelim hemen şurada. 3 kere 5 15. Demek ki 1 kilogramı 3 TL geliyormuş. O zaman 8 kilogramı kaç liraya eder? 8 tane 3 lira vereceğim. Her bir kilo için 3 lira vereceğime göre 24 lira vermiş olacağım ben 8 kilogramına. Peki ne yapmış? 50 lira vermiş satıcıya ama 24 vermesi gerekiyordu. Bir para üstü olması gerekiyor. Hemen çıkarıyorum. Burada 4 kaldı. 10'dan 4 çıktı 6. 4'ten 2 çıktı 2. 26 lira para üstü almalı. Kilosu 18 lira olan peynirden, kilosu diyorsa 1 kilosu anlamına geliyor. 1 kilogramı 18 lira olan peynirden 1 kilo 500 gram alırsam kaç lira öderim? 1 kilo 500 grama ben aynı zamanda 1,5 kilo da diyorum. Günlük hayatta ne diyoruz? 1,5 kilo domates ver, 1,5 kilo şundan ver diyoruz değil mi? 500 gram için biz buçuk diyoruz. 500 gramı hatırlayın. Ne anlama geliyor? Şimdi 1000 gram eğer 1 kilograma eşitse 500 binin tam olarak yarısı mı? Evet. Bakıyorum yarısı mı? Onun içinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10. Evet, her bir sıfırı buraya da ekledim. 500 gram ne dedik? Yarım kilo. O zaman 1 kilo 500 gram. Şimdi 1 kilosu için 18 lira ödemeli. Bu kesin çünkü kilogram fiyatı 18 lira. Yarım kilosu için de bu 18 liranın yarısını ödemeli. O zaman 18'in yarısını bir bulalım. 2 kere 9 18. Evet. 9 lira da yarım kilosu için vermeli. 1 kilosuna 18 verecek. Yarım kilosuna da 9 verecek. 18 ile 9'u topluyorum. Ne kadar vermesi gerekiyor? 8, 9 daha 17. Elde var 1, 1, 1 daha 2. 27 lira para ödemesi gerekiyor.
Evet. Bir tenekesinde 4 kilogram olan baldan 3 teneke aldık. Tenekelerimiz var. 3 teneke. Her biri 4 kilogram ediyor. Ne kadar almışım toplam? 4 kere 3, 12 kilogram bal almışım. Ve diyor ki bunun 7 kilosunu tükettik. Geriye ne kadar balımız kaldı? Geriye 5 kilogram balımız kaldı. Gördüğünüz gibi bu çok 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 basit bir soruydu. Bir tenekesinde 4 kilogram varsa bundan da 3 teneke aldıysan toplam 12 kilogram almışsın. Ve 7 kilosunu tükettiğinde de geriye 5 kilogram kalır. 6. soruyla devam ediyorum. 4 kilogram domates kurutulduğunda 2 kilogram geliyor. 16 kilogram domates kurutulduğunda kaç kilogram gelir? Şimdi 4 kilogramlık bir domates güneşe bıraktık. Kurudu, suyunu bıraktı. Ondan sonra tekrar tarttık biz bu domatesleri, 2 kilogram geldi. Yani her 4 kilogramlık domates bize 2 kilogram gelecek. Peki 16 kilogramlık domatesi kuruttum. Yani şunu anlıyoruz. Biz 4 kiloda 2 kilogramını su olarak atmış oluyoruz kuruturken. Yani yarısını. 4'te 2 yarımdır değil mi? 16 kilogramının da yarısını atacağız. Ne yapacağız? 16'nın yarısı nedir? 8'dir. Evet, 8'ini attığımız zaman 16'dan 8'i çıkarıyorum. Ne kalıyor? 8. Geriye 8 kilogram kurutulmuş domates kalır. Ya da bunu yine bir oran işlemiyle devam ettirebiliriz. 16 4'ün 4 katı olduğu için bunu da 4 ile çarparak yine 2 kere 4'ten 8'e ulaşabiliriz. Yani biliyorsunuz ki matematikte tek bir doğru yöntem yoktur ama tek doğru cevap vardır. Birçok şekilde yapabiliriz. Aylin 29 kilogram geliyor. Annesi Aylin'den 29 kilogram daha ağırdır. Buna göre Aylin'le annesi toplam kaç kilogram gelir? Aylin kendisi 29 gram. Annesi ondan 29 kilogram daha fazla. Annesini buluyorum. Bu Aylin'in kilosu, bu da fazlalık olan kilo. 9, 9 daha 18. 2, 2 daha 4. Bir de elde 5. 58 kilogram da annesi. Ve ne diyor? Buna göre Aylin'le annesi toplamda kaç kilogram gelir? İkisinin toplamını soruyor. 9, 8 daha 17. Elde var 1. 7, 1 daha 8. 87 kilogram gelir ikisinin toplam ağırlığı. Her birinde 15 kilogram patates olan Pardon. Her birinde 15 kilogram alan bir 6 çuval patatesin 5'te 3'ü satılmıştır. Bu bir sözcüğü fazla olmuş bence buraya. Yani her bir patates çuvalı 15 kilogram patates alıyor. Ve 6 tane patatesimiz var. 6 tane çuvalımız var. Her çuval 15 kilogram. Önce bütün elimizdeki patates kaç kilogram? Buna bir bakalım. 6 çuvalın her birinde 15 kilogram olduğuna göre 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 1 6. 3 de elde vardı. 90 kilogram patatesim var benim ve bunun 5'te 3'ü satıldı. 90'ın 5'te 3'ü nasıl bulunuyordu? Böyle sorular yapmıştık. 90 kilogramın 5'te 3'ü ne diyorduk? 5'e böl 3 ile çarp. Hatırladık mı kesirleri? Evet. 90'ı 5'e bölüyorum. 9'da 5 bir kere var. 40'da 5 8 kere var. Evet. Şimdi bunu da 3 ile çarpıyorum. 8 kere 3 24, elde var 2, 3 kere 1 3, 2 de elde 5. 54 kilogramı satılmış bu 90 kilogramın. Geriye kaç kilogram patates kalmıştır? O zaman 90'dı başta, 54'ünü de sattın. Geriye kalanı bulabilmen için tamamından satılanı çıkarıyorum. 8'den 5 çıktı 3, 36 kilogram patatesimin kaldığını buluyorum. Geldik 9. soruya. Kilosu 2 liradan 5 kilo erik. Şimdi 1 kilogramı 2 liradan 5 kilogram erik almış. Kilosu 6 liradan 1 kilogramı 6 liradan 4 kilogram kiraz almış. Ve kilosu 8 liradan 8 liradan yarım kilo. Yarımı nasıl ifade ediyorduk? 1 bölü 2 olarak ifade edebiliyorduk değil mi kesirlerde? Bu kadar da incir almış. Satıcıya da 50 lira vermiş. Ne kadar alır? Önce neye ne kadar para vermeli ona bakıyorum. Erikti burası. 1 kilogramı 2 liradan satılıyordu. 5 kilogram almış. Her bir kilogramı için 2 lira vermiş. Ne yapacağım burayı? 5 kere 2 erik için 10 TL vermeli diyeceğim. 1 kilogramı 6 liradan olan Kirazdan almış, 4 kilogram almış. Her bir kilogramına 6 lira vereceği için 6 kere 4 24 lirayı kiraza verecek. 1 kilogramı 8 lira olan incirden yarım kilo almış. Yarım kilo ne demek? Bunun yarısı demek. Yani 8 bölü 2 demek. Nedir o? 4 lira. Toplamda ne kadar vermesi gerekiyor? Hemen bunları bir hızlıca topluyorum. 10, 24 ve 4'ü. 4, 4 daha 8, 2, 1 daha 3. 38 lira vermeli. Ne kadar vermiş? 50. Bize yine para üstü soruyor. 10'dan 8 çıktı. 2 burada 4 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1. 12 lira para üstü alır. Gelelim son sorumuza. Haftada 4 kilogram soğan tüketen bir aile bir ayda kaç kilogram soğan tüketir? Şimdi bir ay ve hafta arasındaki bağı kurmamız gerekiyor. Bir ayın içerisinde kaç hafta vardır? Ortalama olarak biz bunu bu şekilde kabul ediyorduk. 4 hafta var diyorduk. Bir haftada 4 kilogram tüketiyorsa bir ayda, yani 4 haftada ne kadar tüketir? Her bir haftada 4 kilogram tüketeceği için ve 4 hafta olduğu için 16 kilogram soğan tüketir bu aile bir ayda. Tartma konumuzu tamamen bitirdik. Bu anlattığım sorulardan sonra anlayamadığınız noktalar olursa bana WhatsApp'tan lütfen ulaşın. Bunları dikkatle takip etmenizi istiyorum. Sanki sınıfta çözüyormuşuz gibi. Bundan sonraki matematik dersimizde geometrik cisimlerle devam edeceğiz. Hepinizi çok özledim. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.